Size merhaba arkadaşlar. İyi pazarlar. Of of. Bu halsizlik üzerimden gitmiyor. Ne oldu bana bilmiyorum. Böyle var ya sanki seksen yaşındayım ya. Böyle bir halsizlik var üzerimde. En yakın zamanda doktora gideceğim. Paça, paça piyasada yok. Sabah ee, Azat'la Zalo birbirlerine girdiler. Hani Azat e, arkadaşlar artık şeye dönüşmeye başladı. Tamamen babasına dönüşmeye başladı. İlk zamanlarda e, çok bulaşkandı. Her şeyi hopluyordu, zıplıyordu. Şimdi artık e, duruyor duruyor, tam biniyor. Bindiği zaman da yani e, maalesef, maalesef şu anlamda maalesef yani eziyor. Yani özellikle şu anda kızan dönemi biz köpeklerin kendi aralarındaki iletişimlerini göremiyoruz. Muhtemelen Zalo yıldızın etrafında dönüyor. Azat da bunu hissediyor. E, o yüzden e, kavgalar çıkıyor. Paça normalde çatıdaydı. Çatıda yok. Ya diyorum ya, Paça biraz nazlı arkadaşlar. Bakın Paça'ya daldılar iki, iki, iki köpek birden. Paça kalktı yine buralarda takılıyor. Hani şimdi derler yani Uğur işte bak köpek e, daldı, Paça şöyle oldu. Arkadaşlar bunlar burada bazen yaşanıyor. E, Paça'ya da daldılar. Paça hiç e, bana mısın demedi. Kalktı yine buralarda geziyor, görünüyor. E, paçamız nazlı. Nazlı yani. Şimdi e, çıktım çatıya baktım yok. E, sağa sola bakıyorum yok. E, dün hatta paşayı içeri içeri koydum bağladıktan sonra. E, ondan sonra çıktım. E, paçayı aradım. Paça piyasaya çıkmadı. Yani bu e, biraz e, sürebilir. Öyle söyleyeyim. Dünkü Paça Sultan fikrimize bayağı yorumlar gelmiş. Herkese teşekkür ederiz. Ee, şimdi Paça Sultan yapacağız. Gerçekten güzel. Ortaya çok güzel şeyler çıkacak. Mesela Kanas'a bakıyorsunuz. Ee, Kanas yani şöyle üç dört aya <coughs> pardon. Bu hastalık da geçmedi galiba. Ee, Kanas üç dört ay arkadaşlar azatı mazatı da geçecek. Yani hiç belli olmuyor. Yani bir bakmışsınız e, Paçayla Sultan'ın altından, Paça'nın e, atalarından böyle iri bir cin, köpek atabilir. Bir kere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu karara geçmemiz e, iyi oldu. Hem kangalı kangalla eşleyeceğiz. Hem de küçük Azap'ı boz ile eşleyip Azap'ın ırkını yükselteceğiz. E, Belli olmaz. Baba azapla da yapabilirim. Suni tohumlama anlamında. Ee, bu anlamda iyi oldu. Şimdi e, biliyorsunuz şeye verdiğimiz yavruları gördünüz. Örnek vereyim. Beşiktaş'ın başkanına verdiğimiz Paşa Sultan yavrusunu gördünüz. Gerçekten kaliteli bir hayvan. Ee, şimdi Paça'nın da gerçekten harika. Abi şu kanasıma bir bak ya maşallah. Paça'nın da gerçekten harika bir kalitesi var. Paçayla Sultan'ın altından çok güzel kangallar gelecektir arkadaşlar. Ee, bunu açık açık söyleyeyim. Harika kangallar gelecektir. Kanas tasmanı ne yaptın Kanas? Kanas'taki boyuna bak be. Maşallah var. Çok bayılıyorum arkadaşlar. Kanas var ya. Bir büyüsün bir Sultan'la bir Kanas'ı e, çekelim de gerçekten e, nasıl üretimler yaptığımızı herkes görecek.
Bir kadın bir adam
Diriririt, aşk çekilir. Ara o öyle değil değil mi o? Yok. Yani iki kadın bir adam, pardon. Bir kadın iki adam. Gençler. Şimdi bunlar mı başlayacak? He? Azap Paşa. Nasıl da sen babanın oğlu olduğunu gösterdin he? Nasıl da babanın oğlu olduğunu gösterdin? Hani diyor ya eke köpeklerin arasında köpek kendini gösteremez. Şöyle olur arkadaşlar. Ben demiştim ki ne olursa olsun o köpek kendini her zaman gösterir. Onun damarına bağlı. Küçük adama bakın. Bu arada Dumo gene ısırdı beni. Küçük adama bakın. Kaç aydır başladı bu hareketlerin? üç dört aydır başladı. Ee, ve şu an liderliği oynuyor. Dün burada neredeyse Azat'a dalacaktı. Ve benim e, tahminim muhtemelen yüksek ihtimalle Azat'la bir tutuşurlarsa da küçük Azat bırakmayacak. Devamını getirecek. Yani Azat biraz çirkef. Gerisi ne olur bilmem. Ee, ama e, küçük Azap maşallah babasının oğlu Azap soyu, fazla söze gerek yok. Ne yaptın ne ettin, boğuştun değil mi gene Zalo'yla? Otumuz bitti arkadaşlar. Ee, ot almamız lazım. Onun dışında yani kuzular için şey var, saman var. Ondan sonra kes var. Yani otun kesilmişi. Ee, bir elli balya olsa iyi olacak. Ee, elli balya. Bu sene çabuk bitti. Geçen sene bitmedi. Çünkü bu sene nereden baksanız otuz otuz beş tane daha fazla hayvanımız oldu. Fişeklerimiz oldu. Bunlar bizim e, maşallah kırk bir kere geçen sene işte e, Mart ayında doğan kuzularımız. Dişileri ayırdık. Bunlar bu sene koyun olacak arkadaşlar. Her biri de çok güzel maşallah. Neredeyse zaten koyun olmuşlar bu sene. Ee, bakalım ineğe, ineğe geçer miyiz, geçmez miyiz? E, şu an Yani belli değil ama geçsek güzel olacak diye düşünüyorum. Geçsek güzel olacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, babamla konuşuyorum. Babam fikrini tam belirtmiyor ama yani yine yine sıcak bakıyor. Bir kere maşallah. Çok efsane. Ferrari Kanas diyorum ya arkadaşlar. Gerçekten çok düzgün. Çok düzgün. Ee, bu sene geçsin. Bakın Kanas çift tırnaklı. Baba Azap'tan, Azat'tan geliyor. Çift tırnaklı. Ee, bu sene bir geçsin. Yıldız Kanas devam edeceğiz. Ee, bugün babam bir video çekti. O videoyu izlersiniz. Ben kendim paylaşacağım. Babamın bazı düşünceleri var. Orada da izlersiniz. Ee, Kangal. Kangal anlamında Yıldız Kanas'tan devam ederek ortaya arkadaşlar harika kangallar çıkaracağız. Bu bir. İki, e, azap damarını devam ettirme. Bu hem oğlu Azap'tan, e, aynı zamanda biliyorsunuz Azat Yıldız enikleri çok iyi tutuluyor. E, çok güzel gidiyor. E, benden şu anda çok yavru isteyen var. E, hatta Venüs'ü, Kanas'ı, Böcüğü bunları dediğim gibi ayırdık. E, ondan sonra o yavrularından inşallah vereceğiz. Faça biliyorsunuz, Faça Sultan harika olacak. Faça Sultan'la böyle e, manken gibi Robocop tipte. Çünkü Faça'nın fenotipi çok güzel. Kafa yapısı çok güzel. E, Sultan'la birbirlerini tamamlayacaklar. E, dediğim gibi Küçük Azap ve Bozi de arkadaşlar e, benim tahminim seksen üç seksen dört e, tipte şeyler gelecektir. Azap soyları gelecektir. E, bu da çok güzel olacak. E, yani bilmiyorum, babamın videosunu da izlersiniz. Bazı fikirleri var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bizi çok iyi anlıyor. Ee, bazı arkadaşlarımız e, bazı zorlukları yaşadığımızı çok iyi anlıyor. Bazı arkadaşlarımız belki anlamıyor. Bizi yıllardır izleyenler de e, ne mücadele verdiğimizi köpekler için e, biliyorlar. Yani bir video çekmiştim biliyorsunuz. Hani hiçbir yerde yok diye bu görüntü. Gerçekten dağın başında bu kadar köpeğe bakıyoruz. Çok şükür. Bugüne kadar da baktık. Ee, ara ara azaltma konuları gündeme geliyor. Bu aralar gene geldi. Aile içerisinde. Ee, şu şeyde özellikle hastalandık ya arkadaşlar. O süreçte yani yatak döşek kalkıp e, köpekleri yedirdiğimiz esnada yani annemin şu lafını duydum. Yani oğlum çok köpek var artık azaltalım mı gibisinden söylemişti.
Bismillah. Oo, benim culguma bak. Çiftlikte biliyorsunuz bir, bir, bir bölümde kaz işi yapma planım var. Bir yandan da culuk. Bakın bu dişi bayağı büyüdü. Bakın evet, bu sene otumuzun erken bitmesi. Geçen sene mesela maşallah çok şükür e, bunlar yoktu. Bu sene oldu bunlar. Tabii ki işte bir, iki, üç, dört, beş fazlasını sayarsanız ot da tabii ki ona göre üç gidiyorsa dört gidiyor. dört gidiyorsa beş, altı gidiyor. O yüzden erken bitti. Eşeğimiz burada. O da güzel güzel yiyor. Küçük zavullar akşamları burada. Oo, ne güzel olmuş şimdi. Zavulun horoz nerede? Ha, zavulun horoz burada. O kadar horoz tavuktan. Evet. Burada durumlar böyle. Tekrardan ilaç aldım. Katarin. Ya vallahi bilmiyorum. Şimdi yazılmış bu hastalık bir ayda böyle devam ediyor diye olabilir. Ben e, aslan ağırlığını atlattık galiba. Şeyi, kalıcılığı mı kaldı, ne oldu, böyle bir hasarı mı kaldı, ne oldu? Nefesim tıkanıyor. Azat da o. Oğlum sen bu Zalo'yla niye uğraşıyorsun ya? Zalo çapkınlık yapıyor değil mi? Ben anlıyorum. Zalo gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Yan gözle bakıyor şeye. Sen de dayanamıyorsun değil mi? Ayakçı Zalo bak senin ayaklarını mahvedecek en sonunda. Zalo pis ayakçı arkadaşlar. Şşş, tamam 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 tamam. Yıldız sen de ortalığı karıştıracaksın. Daha tam kızana gelmedi. Başım döndü ya. Aa, benim lastikler burada. Bunları düzgün bir yere koymak lazım. Otlarımız bitti. Şurada varsa üç beş balya, o da karın altında. Küçük Azap maşallah bayağı gelişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok daha da güzel olacak. Daha on yedi on sekiz aylık. İkisi var, üçü var, dördü var. Çok çok fena bir şey olacak maşallah. Küçük Azap.
İyi günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Burada bugün durumlar böyle. Ee, kızan şeyleri var. Dediğim gibi erkenden içeri koymak istemiyorum. İyice zamanı geldiği zaman içeri koyacağız. Artık nasıl yapacağız bilmiyorum. Nereye koyacağız, nasıl yapacağız? Hiç iyi zamana denk gelmedi. Yani bir yandan da aslında e, iyi olur. Yazın yavrularımız erkenden dünyaya gelir. E, şu halsizliğimi bir an önce atlatmam lazım. Ben çünkü böyle bir birisi değilim. Normalde enerjik birisiyim. Ee, yorulmam böyle yani kolay. Ağır işte çalışamam tabii ki, öyle çok ağır işlere gelemem. Ama yani kolay kolay da yorulmam. Niyeyse böyle iyi değilim. Herkese iyi günler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.